Bak sana bir bilgi. Birincisi şu, onu da söyleyeyim. İki tane bilgi paylaşacağım. Bu mevzularda şöyle bir şey var. Meral Akşener kendi için tarafından, içinde belli kişiler tarafından da baskı altına alınıyor. Bu neoliberal tayfa diyebileceğimiz işte Ali Babacan'a benzer düşüncede, işte muhalefetten belli yerlerle angaje olmuş isimler de baskı yapıyor. O CHP'nin işte İP'nin içindeki milliyetçi, ülkücü kökenden gelenler haricinde onlar bu kararı destekliyorlar. Ama diğer kesim, belli kesimler baskı yapıyor. Meral Akşener'e baskı yapıyor. İçeride toplantılar oluyor. Detaylarını yazacağız Süper Haber'e. İsimleri öğreneceğim. Kimler? İsim isim yazacağız. Nasıl olsa isimler konuşuluyor. Herkes isim bir şey yapıyor. İkincisi, ben dün bir tweet attım. Dedim ki o tweet'i bulabilirse Cem, dedim ki ya dedim bu saatten sonra dedim işte masada dedim HDP'ye işte yani PKK'ya işte Türk ve devlet düşmanı radikal sola, Liboşlara karşı çıkabilecek seçmen nedeniyle, seçmen potansiyeli nedeniyle karşı çıkabilecek tek parti İP'ti. Ondan sonra aynen bu. Bana üst düzey <chuckles> Meral Akşener'e çok yakın bir isim direkt WhatsApp'ta mesaj gönderdi. Ne dedi biliyor musun?
Seni de mi tehdit etti?
Birebir yok. Yok yok. Hemen söyleyeyim. Tam cümlesini söyleyeyim ki yani yanlış hatırlamıyorum ama
Hı hı.
doğru yorum dedi. Bu tweet'i bana göndererek. Üst düzey bir isim. Meral Akşener'e de çok yakın bir isim.
Evet.
Yani he, söylemem.
Önemli. Kim o? Söyleyecek misin?
Onu söylemem.
Peki.
Üst düzey bir isim. Meral Hanım'a da çok yakın bir isim. Doğru yorum dedi. Yani bu saatten sonra işte o yüzden HDP boyutunda açacaktım bu mevzuyu.
Hı hı.
3 gün boyunca linç. Tabii ki başka boyutları da var. Sadece tek boyut bu değil tabii ki. O belki de o isim de sonuçta o da belli bir perspektiften bakıyor. Şimdi ben hatta şöyle düşünüyorum. Eğer doğru yorumluyorsanız siz de artık gerekeni yapın. Eğer bu masaya dönüyorsanız gerekeni yapın. Ama onların tabii kafalarında başka şeyler oluyor. Siyasetin biliyorsun farklı dinamikleri var, garip bir şeyleri var.
Tabii, tabii.
Ama tek boyut da bu değildir. Ama bu boyut çok önemli biliyor musun? Bu saatten sonra HDP'ye itiraz edemezler. HDP konusunda o yüzden açtım bunu. Onu bu yüzden bekledim yani bu mevzuyu.
Bu akşam göreceğiz bakalım. Dediğin gibi sorulursa ki sorulacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Akşener yayında neler söyleyecek canlı yayında ama senin şu son verdiğin bilgi de önemli. İçeride de ya zaten belliydi o Ceyhun.
Hı hı.
Yani o çok bariz zaten.
İçeride büyük tartışma var, onu söyleyeyim. Yani hı hı. Ama seçim sonrasını bekleme konusunda hemen hemen herkes biraz mutabık gibi.
Hı hı.
Ve burada <coughs> şöyle bir durum var.
Evet, HDP'ye artık ses çıkaramayacak bu durumdalar. Yani açılım diye, çözüm süreci diye AK Parti'nin geçmişte uyguladığı politikalara tepki gösterip bu nedenle Milliyetçi Hareket Partisi'nin AK Parti ile ittifak kurmasına tepki gösterip ayrılan seçmen bazında uzaklaşan insanlar da var.
Evet.
Teşkilat bazında da, yani kişi bazında da uzaklaşanlar vardır belki. Ama seçmen bazında uzaklaşanlar için söylüyorum. Çünkü teşkilat bazında falan, eski yönetici bazında uzaklaşanların farklı farklı dinamikleri de var. Onu sonra konuşuruz. Ama seçmen bazında uzaklaşanların şunu görmesi lazım artık.
Evet.
Bir tarafta Cumhur İttifakı ile beraber, MHP'nin de katkılarıyla beraber, AK Parti'nin de mücadelesiyle beraber PKK ile mücadeleye başlandı. Diğer tarafta HDP ile masaya oturuluyor. Sizin eleştirdiğiniz şey bugün muhalefetin içinde yaşanıyor. Yani bulunduğunuz yerde yaşanıyor. Yani bunların da artık baba ocağına mı dönmesi gerekir? Dönecekleri de hesaba katmak lazım. Az önce bir dostumuz yanında kim paylaştı onu görmedim. Repla 29 Optimar'ın son anketini şey yapmış. Oradan geldi aklıma. MHP'nin oyları da yükselebilir.
O çok Efendim?
MHP'nin oyları yükselebilir yine.